Şiddetin, eşitsizliğin ve suskunluğun gölgesinde değil, kadınların sesiyle, emeğiyle, neşesiyle yükselecek bir mekan olacak. Bu dernek susan değil konuşan, boyun eğen değil direnen, yok sayılan değil görünür olan kadınların yeri olacaktır.
Bildiğiniz gibi ülkede, bölgede ve yaşadığımız ilde gün geçmiyor ki her gün kadına yönelik iş yerlerinde taciz, mobbing ve kadın cinayetleri işlenmesin. Kadın cinayetleri işleyen erkeklere çeşitli nedenlerle iyi hal indirimi yapılması, yetersiz cezasızlık kadınlara yönelik cinayetlerin artarak devam etmesini sağlamaktadır. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi bir de İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme ve 6284 sayılı kanun kaldırılmaya çalışılıyor. Tek adam rejimi 2025 yılını aile yılı ilan etti. Kadına biçilen rol çocuk doğuran, evde çocuğun bakımını yapan, erkeğin hizmetinde bulunan, çamaşır, bulaşık yıkayan ve toplumsal yaşamın dışında tutularak belirli sınırlar içerisinde yaşamı sağlamaktır. Bu sistemle ancak dayanışma ve mücadeleyle kurtulacağımızın bilinciyle hepinizi tekrar saygıyla selamlar. Kadınların kurtuluş mücadelesinde tüm kız kardeşlerime başarılar dilerim.
Elazığ'ın ilk kadın derneği bu. Elazığ'da bugünden itibaren kadınların kaderini değiştirmek üzere bir adım atıyoruz. Sizin cüretiniz bu şehrin bütün ilçelerine ama sadece bu şehir için değil, bu bölge için kadınların kaderini değiştirmeye büyük bir adım. Bu büyük sorumluluğu sadece Elazığlı kadınlara değil, bu memlekette kadınların hayatı değişsin, güzelleşsin, eşit hale gelsin, güvenli hale gelsin diye uğraşan bütün kadınların desteği, dayanışması sizlerle beraber. Mücadele alanlarında nasıl yan yanaysak bu kapıyı açık tutmak, bu kapıdan giren her kadının hayatını değiştirmek için de öyle yan yana olacağız. Bundan sonra da hep birlikte olmaya, mücadele etmeye ve kız kardeşlik köprüsünü Elazığ'dan diğer şehirlere uzatmaya biz de varız, yan yanayız arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum.